Alo Rasim. Afife cadısı çiftlik evine götürmek istiyor beni. Bak bu iş bugün bitmeli. Eğer buradan çıkarsam bütün planlarım mahvolur. Bu işi hemen halletmen lazım. Duyuyor musun beni? Hemen. Orhun Demirhanlı gitti. Hira hastaneye onsuz gidecek. Ama yalnız olmayacaktır. Orhun'un adamlarından biri götürür kesin. Temkinli ol.
Sen paradan haber ver. İşin o kısmı kolay.
Para hazır. Birazdan çıkıp getiriyorum.
Hira Hanım. Bir yere gidiyorsanız sizi ben bırakayım. Biliyorsunuz kesin talimat var Orhun Bey'in size eşlik etmem için.
Alo Afife Hanım.
Buyurun Şahin Bey.
Çalışanınız Eylül'ün son bir aydır girip çıktığı her yeri araştırdım. En son şaibeli bir kadınla görüşmüş. Adı Efsun. Aktar gibi bir mekanı var ama illegal.
Adresi bana atar mısınız?
Kendinizi bu kadar yormasanız, mevzuyu bana söyleseniz ben hallederim Hira Hanım.
Teşekkürler. Ben kendim halletmek istiyorum. Delil olmadan Eylül'den şüphelendiğimi söyleyemem. Söylersem Orhun'un da haberi olur.
Hah. Ne yaptın? Getirdin mi parayı?
Getirdim tabii. Sen ne yapıyorsun burada?
Abla, hayırdır?
Sen gizli gizli o kadınla görüşüyormuşsun.
Ne diyorsun abla, ne kadını?
Söyletme şimdi Aziz. Behiye ile görüşüyormuş. Bir de yetmemiş üstüne kadının bilekliğini almış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.